Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pita ekmeği tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabıma bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir bardak ılık süt, bir çay bardağı ılık su, üç yemek kaşığı yoğurt, iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. beş altı dakika kadar bu şekilde mayanın aktifleşmesini bekliyorum. beş dakika kadar beklettim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayaya geldi. Unumu azar azar ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Kullandığım un miktarını ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşacağım. bir bir buçuk bardak kadar göz kararı olacak şekilde un ekledim. Bunun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra azar azar un ilavesi yaparak ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız. Hamurun yumuşak olmasına dikkat edin. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurum yoğunlaşıncaya kadar elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Hamurum yoğunlaştıktan sonra içerisindeki spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum.
Hamuru yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada üç dört dakika kadar hamuru mutlaka yoğurmanızı tavsiye ederim. İsterseniz yoğurma kabında da hamurunuzu toparlayıp üç dört dakika kadar güzelce yoğurabilirsiniz. Azar azar un ilave ederek bu şekilde hamurumu yoğuruyorum. Dikkat ederseniz çok fazla un kullanmadan hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Eğer bu şekilde yoğuramam derseniz masayı çok az yağlayabilirsiniz veya yoğurma kabınızda hamurun üzerine çok az yağ sürerek o şekilde de yoğurmaya devam edebilirsiniz. Hamurun kıvamını ilerleyen dakikalarda sizlere yakından tekrardan göstermeye çalışacağım. Ben yumuşak hamur yoğurmaya alışkın olduğum için hamurum yumuşak görünmüyor olabilir ama çok yumuşak bir hamur. Hamurun yumuşaklığını hemen bu şekilde göstermeye çalışayım. Hamuru gördüğünüz gibi hamur çok yumuşak bir hamur. Hamurunuzu lütfen sertleştirmeyin. Hamuru iyice yoğurduktan sonra toparlıyorum. Toparladıktan sonra yoğurma kabına tekrardan alıyorum. Bir saat kadar hamurumu mayalandırıyorum. Mayalanma süresi odanızın sıcaklığına göre değişkenlik gösterebilir. Hamur iki katına çıktıktan sonra hamurunuzu kullanabilirsiniz. Hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan birisi bu. Hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız. Hamurumu toparladım, masaya alıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra hamur kartı ile sekiz parçaya bölüp bezelerimi hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Bezeleri hazırladım. Mutfak beziyle üzerini örttüm. on beş dakika kadar bezelerimi dinlendirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde dinlendi. Merdane yardımı ile bezelerimi pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Ben sekiz tane hazırladım. Dilerseniz on tane de hazırlayabilirsiniz bu tariften. Masadaki un kalıntılarını bu şekilde toparlıyorum. Hemen hızlı bir şekilde merdane ile hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurlarımın hepsini bu şekilde açıyorum. Hemen hızlı bir şekilde bu aşamaları geçiyorum. Hamurun kalınlığı bu şekilde. Tepsiye aldıktan sonra üzerini mutfak beziyle kapatıp bu şekilde yirmi dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Tepsi mayasını yaptıktan sonra önceden ısıtılmış iki yüz elli derecelik fırında yedi sekiz dakika kadar pita ekmeklerini pişiriyorum. Kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Pita ekmeklerini tepsi mayası yaptıktan sonra hemen fırına sürdüm ve pita ekmeklerimi fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Hemen yakından göstermeye çalışayım. İçerisi boş oluyor arkadaşlar. Çok fazla ince yaparsanız biraz daha kabarabilir ama bu sefer içerisi çok boş oluyor. Benim yaptığım şekilde yaptığınız zaman bu şekilde içerisi biraz daha yumuşak oluyor. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.